Herkese selamünaleyküm kardeşlerim, merhabalar. Bugün fenimizi aldık, sıralamadayız. Şöyle videoyu başlattık mı diye bakalım. Bazen unutuyorum gerçekten ve maçı yarıdan başlatıyorum hatırlarsanız. Bugün tarla kuşu kostümüyle girmek istedim. Karşımızda Estes, Cyclops, Alice, Granger ve Lancelot olaraktan seçimler yaptılar arkadaşlar. Tarla kuşuyla girmek istedim bugün. Yarın ise enime kostümümü, Lightborn mu, Can Kurtaran mı gireyim? Yorumlarda en çok hangisini belirtirseniz o kostümle gireceğim artık kardeşlerim. Yarın hangi kostümle gireyim size bunu soruyorum yorumlarda.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Lost match. Feni engelleyeceğim seni artık. Oz geldi. Hayır kardeşim, hayır hayır hayır. Şunu alalım. Hemen buradan red buff'larına uçalım. Keyfimize bakalım bakalım. Muhtemelen buff'tan başlar. Blue buff'ından diye düşünüyorum. Ama benden sıkılmış kardeşlerimiz. Çünkü <laughs> herhalde birkaç kere denk geldim bilmiyorum ama.
Bazı kuşlar
Dur bakalım. Şöyle bir uçalım kardeşlerim. Bakalım red buff'ları duruyor. Güzel. Aslında Oğuz geldi dediğinde benim red buff'ını uçacağımı bilmeliydi ama neden Blue'dan başladı bilmiyorum. Burayı alsaydı Blue'suna uçardım. Ha, zaten biliyor bak, gördün mü? <laughs> Dur kardeşim, ha güzel, tamam. Ben red buff'a odaklandım. Kill'e odaklanmadım bu sefer. Red almak istedi canım. Valla red benim için daha iyi oldu niyeyse. Çünkü kill aldığım zaman bazen geri düşebiliyorum arkadaşlar. Red'ini alamazsam eğer. Takımı geldi zaten. Baksana şöyle şöyle gideceğim. Dikkatli bir şekilde yengeçe vurayım dedim ama geliyorlar halen. Neden bu kadar geldin? Şöyle geleyim. Vurdum bir tane. Çık. Oo, gerçekten oyun başı o güzel vuruyor ve hatta <laughs> kesecekti neredeyse. Güzel hasar. Güzel hasar kardeşim. Ama maalesef ki lan atma lan sen de topu, dur bakayım. Asistimizi aldık. Asist iyi oldu benim için. Red buff ve asist. Asisti de severiz abi. Hemen red buff'ımı, kendi red buff'ımı alayım. Daha sonra tabii ki de Granger'a gank atarız. Ama blue buff'ım çıkıyor. Blue buff'ımı alalım. Şöyle yes yazalım. Yes yes yes. Blue buff'ımı alırsam daha iyi olur önce ya. Çünkü daha iyi olmayı bırak hatta mecbur şu anda. Şimdi evet maçımıza gelelim arkadaşlar. Üst tarafta Alice var. Alice birazcık zor ölen hero ve güzel kaçan hero biliyorsunuz. Ben Alice'i orman alırlar diye düşündüm ama orman almadılar Alice'i. Daha sonradan Lancelot aldılar. Alice gerçekten de şu anda sabıkalı bir hero yani. Neyse alt tarafa doğru gelelim. Granger'ımızı kesmeye çalışalım. Cyclops genge atmış zaten. Geliyorum kardeşim. Şöyle kim? Cyclops'a denk geldik. Güzel. Artık uçmayacağım. Hayır. Hemen bu minyonu da kesin. Tamam. Şu yengeci ver bana ver. Onu ben alayım. Turtle birazcık dursun. Bekleyebilir. Savaş alt tarafta dönecek gibi duruyor.
Yakalayamazsınız.
Dur dur dur. Tamam, seni kestirmeyiz. Sıkıntı yok. Gelin bakayım şimdi böyle. Kardeşim güzel. Şöyle çık. Oo, helal be sana. Vallahi bak güzel çektim be kardeşim. Hemen buradan çıkalım. Şurada bir base'imizi atalım. Kendimi yenilemek istiyorum ki çünkü olası T F'lerde ve savaşlarda anında katılmak için. Şimdi orman morman kesersem çok geç kalıyorum arkadaşlar. Hani o küçük zımbırt ormanı kesecektim de. Dur bakayım şuradan Granger'a tekrar bir müdahalede bulunalım, gelsin de.
Sana göstereceğim.
Gelmek üzeredir. Halen görüşünü bekliyorum küçük haritada. Geldi ama Estes'le beraber geliyorlar. Evet. Şimdi dur bakalım. Şöyle kardeşim uçalım. Ah be, güzel kaçtılar. Tamam. Yapacak bir şey yok. Çık. Ben yine base'ime gidiyorum tabii ki de. Daha sonra red buff'ımı alalım. Blue buff'ımızı alalım. Şunu tıklayayım ki görsünler. Onlar da çıksınlar. Çünkü mana yok arkadaşlar. Önce blue buff'ımı alacağım. Daha sonra çünkü red buff'ı alaraktan alt tarafa doğru gank atmak istiyorum. Şimdi red'i alıp da blue'ya gidersem daha sonra saçma bir yol izlemiş olurum. Aşağıda yine bol bol savaş var. S S tabi ileri dakikalarda sıkıntı yaratabilir arkadaşlar bize. Kulenin gold'unu sömürüyorlar şu anda. Bizimkiler düştü maalesef. Güzel, başarılı bir şey yaptılar orada. Geliyorum ama tabii ki de. Kaçmanız gerek ben gelmeden. Cyclops'ta gözüm. Cyclops'cum seni tekrardan sıkacağım kardeşim. <laughs> Şöyle yapalım. Sıkacağım deyince komiğime gitti. Tamam neyse, sana gülmedim be kardeşim. İzlersin muhtemelen ama ben kendi konuşmama gülüyorum. Videoya like dilendik mi lan? Videoya like dilenmedik arkadaşlar. Videoya bir saniyenizi ayırır. Hemen şuradan ben Lance'nin blues'unu basarken bir like atarsanız sevinirim. Tabi video hoşunuza gidiyorsa, gitmiyorsa atmayın. Gidiyorsa atın arkadaşlar, sizden ricamdır. Şimdi dur bakalım, şuradan blue'lar bizde olduğuna göre tekrardan savaşalım. Saldır kardeşim, olmadı. Çık. Oldu aslında da Estes'in şeyi bunların canını fullledi ya. Bunların canını Estes'in canı fullledi. Estes'in ultisi. Granger tekrar geldi ama Franco'dan bir atak olursa ışınlan ulti gibi mesela, o zaman keseriz de mid'e gidelim o zaman. Tamam, yapacak bir şey yok. Granger açılırsa Granger'ı keseceğim. Hadi koçum. Şurada mısın? Granger açılmamış. Mid'deki savaşta geriye püskürtüldü. O yüzden burayı itersem daha mantıklı olur ki Granger mid'e gitmiş. T arkadan mı dolandın lan o kadar? Kendisini çok garantiye almış. Tebrikler buradan ve bizim tankı da başarılı bir şekilde düşürdüysen geliyorum kardeşim şöyle. Ölüm uçuşu yapsam, pençe atsam da mı olmaz? Olmaz. <laughs> Tamam neyse, yapacak bir şey yok. Güzel hasar vurdum da işte bir şekilde yaşıyorlar maalesef.
Dikiş işi mi?
Neyse bakalım, şöyle ben blue buff'ımı alayım.
Değil.
Alice'e gidemedik halen. Alice'e ya gidiyorum gidiyorum. Gank atıyorum, saldırıyorum maldırıyorum da şu hani Q skill'ini atıp ışınlanıyor ya sağa sola. Çok gıcık. Birazcık enerjimi sömürüyor o da. Tankımız da öldü olduğu için. Dur bakalım. Granger'ın canı azmış. Şöyle kardeşim seni uğurlar yapsam kızmazsın umarım. Allah halatı çok hızlı atınca kuleye tosladık. Şöyle <laughs> teşekkür ederim ama gerek var mıydı bilmiyorum. Olsun. Benim için yaptı yine de riske atmak istemedi. Helalsin, adamsın. Kralsın. Kalp atamıyorum. Yasak kalp atmak. Yasakladılar.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Geliyorum bakalım kardeşim Alice. Artık senin vaktin geldi. Lan Alice. Çık piyasaya. Alice'e şimdi her şeyimle beraber hücum edeceğim. Q'sunu da attı. Çok güzel. Şimdi saldırma vakti oraya ışınlanmayacağına göre. Şöyle kardeşim canım az gidiyor gerçekten ama attı stun'ını da taşlaşırsın nesin. Of artık yoruldum. Ölmüyor.
Dikiş işi mi?
Valla pençem de gitti kardeşim. Alamayız Turtle'ı şu anda yine. Alalım şuradan büyük ayakkabısı. Büyük ayakkabısı değil. Büyük ayakkabısı. Geliyorum tekrardan Alice.
Bazı kuşlar asla konulmamalıdır.
Gidiyor musun? Gitmiş. Granger'a uçalım. Granger. Onlar da geri çekildi. Allah. Abi minyona düz vuruş atayım dedim. Yine halatı attı adamlara doğru ya. <laughs> Allah Allah. Şu düz vuruşla halat tuşunu uzaklaştıracaktım. Yine unuttum bak. Helalsin kardeşim. Helalsin. Helalsin. Blue'sunuz var mı blue'sunuz? Blue'sunuz yok. Blue'sunuz yoksa kestiniz onları. Güzel. Ben kendi blue buff'ımı almaya gider. Turtle'a gel. Turtle alalım hatta. Ideal'da seni de bir turtle alacağız şuradan. Blue'yu boş ver. Turtle iyi olur. Turtle. Turtle hiç almadık şimdi takıma ayıp olmasın. Maksat gelenek ve göreneklerimizi tam tamamlamak. Ormanın ihtiyacı budur. Evet kardeşlerim. Lance'nin çıkıyor şimdi blue buff'ı. Ölümsüzlük vaktim geldi benim artık. Hasarım şu anda gayet iyi. Ölümsüzlükten sonra da tekrardan hasara devam edebilirim. Aslında bir parlak zırh da çıkabilirim duruma göre. Bakalım kimler fazla hasar vuracak. Antik de çıkabilirim de birazcık hasardan yanayım. Helalsin, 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 helalsin. Gidemezsin, gidemezsin. Şöyle tamam. Şimdi Blue'nu alacağım kardeşim. Kusura bakmayasın ha sakın. Sakın, sakın, sakın.
Ulaşamayacağım bir yer
Gecenin köründeyiz şu anda. Gecenin köründe değiliz. Şu anda saat sabahın yedisi bu arada, haberiniz olsun. Hmm. O yüzden atma oğlum şunu lan. O yüzden ne diyecektim? Bu elden sonra ben yatacağım. Hı.
Dur bakalım. İçeriye uçabilirim ama S S ultiye basacak ve canı fullleyecek. O yüzden pek gerek duymuyorum da şuradan şöyle bir yapsam, şöyle yapsam yine ölmedi. Gelin lan. Çıkmıyorlar ki, duvara tosladık be, çık. Oha lan, arkamdan mermi sıkmış. İyi de kardeşim sırttan vurmak yakışmadı şimdi. Geleceğim gerçekten bela olacağım. Harbiden bela olacağım. <laughs> Bu sefer bela seçeceğim yani. Hiç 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 yakışık bir hareket değildi. Blue'umuzu bir alalım hele bir hele bir hele bir. Ondan sonra bir erken lord yapabiliriz aslında. Erken lordla bitirebiliriz oyunu da. Çok erken olur gibi bu sefer de. Alice'leri düştü güzel. Alice'lerini biz düşürmedik öyle pek oyun başı ama düştüğü iyi oldu şimdi. Oyunun ortasında da olsa. Cyclops'cum. Cyclops'cum öldün Cyclops'cum. Kendine bak Cyclops. Güzel. Lord alıyor bizimki. Tamam zaten canını mahvetmiş. Aldı da. Gerek kalmadı.
İçin elbise giymesem iyi olur.
İyi gider ya. Parlak iyi gider. Tekrar karar ver, veremedim de tam olarak parlağa.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Parlak iyi gider bu el. Şimdi kardeşim Alice oradaysa gel saldıralım Alice'e. Oo Estes. Estes öldün yavrucuğum. Kendine bak. Hop güzel tamam. Valla son onu da vurdum yani. Onu da vurmasaydım ölmezdi. Çocuk misillemeyi de açınca zor öldü birazcık. Şimdi Lord'umuz gelirken bir iki kişi daha düşürmeye çalışalım. Hemen geliyorum. Sol tarafta kimse yok. Sol taraftan gitsem daha iyi olur. Sol tarafın minyonları kendi kendine oradan gidiyor. Ben kuleyi açmaya çalışayım. Geldim geldim geldim. Lord da yeni giriyor zaten. Onlar bu tarafa odaklanmadılar. Mide ve Mide de odaklanmadılar. Lord'a odaklandılar. Aslında bir kişinin buraya gelmesi lazımdı ama bak burayı temiz bir şekilde açtık. Kaçan eden var mı? Dolanabilirim base tarafından. Şöyle geleyim kardeşim. Hop. Güzel. Tamam. Kusura bakmayacaksın artık kardeşim. Vallahi kusura bakmayacaksın. Geleceğim tekrar. Hiç canım ne canım kaldı ne enerjim kaldı. Aslında blue buff'ımı alıp gelsem daha güzel olur ya. Blue buff'ım da bitmiş zaten.
Yakalayamazsınız.
Aynen önce blue buff.
Susamış.
Bekleyin beni bakayım.
Senin yanında savaşacağım abi.
üç ölüleri var da doğmak üzereler. O yüzden bu ölülerle bir şey yapabilir miyiz bilmiyorum derken dördüncü ölü de geldi. Dur bakalım kardeşim.
Ne dersin?
Sol taraftan Lance'de gözüm bu sefer. Lancelot. Lancelot da gitti. <laughs> Bu maçı burada bitiririz ben size söyleyeyim. Kes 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 kes.
Güzel tutturdun. Şöyle bir vurmasam kesebilir misin? Ulan vurmayacaktım, minyon vurdu. Neyse, güzel maçtı kardeşlerim. Bugünlük de böyle oldu. Birazcık kısa oldu ama gerçekten yatacağım. O yüzden ikinci eli çekemeyeceğim bugün. Artık yarına kısmet diyelim. Video hoşunuza gittiyse beğeni atmadan çıkmazsanız sevinirim kardeşlerim. Abone olmayı da unutmazsak. Allah'a emanetsiniz. Kendinize bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Herkesi de beğenelim şöyle. Herkesin eline sağlık bakalım.